Muhteşem bir gün. Bir gazeteci 102 yaşındaki bir adamla röportaj yapmak üzere evine gider. Gazeteci yaşlı adama ilk olarak bu kadar uzun yaşamasını ve bu yaşta böyle sıhhatli, dinç ve neşeli olmasını neye borçlu olduğunu sorar. Beklediği cevap, hiç sigara içmedim, kendimi yormadım, yoğurt yedim, ayran içtim, sabahları spor yaptım türünden bir şeydir. Ancak ihtiyar adam gazeteciye şu cevabı verir: Evlat, Allah'ın bana lütfettiği her gün erkenden yatağımdan kalkar ve halime şükrederek pencerenin önüne giderim. Bir iki dakika dinlendikten sonra hava ister güneşli, ister yağmurlu, ister sıcak, ister soğuk olsun, kendi kendime şunları söylerim: Bu tam benim istediğim gibi muhteşem bir gün.